X T G Spor'dan herkese merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayız. A Milli Futbol takımımızın playoff'taki rakibi belli oldu. İlk maçı evinde Romanya ile karşılaşacak. Maçı kazanırsa deplasmanda Slovakya ya da Kosova'nın galibiyle oynayacağız. Berke, hoş geldin.
Abi asıl sen hoş geldin.
Bugün A Milli Futbol takımımızın rakibi Romanya'yı bir konuşalım istiyorum.
Evet abi, Romanya hakkında beş tane soru hazırladık. İlk soruma başlamak istiyorum. Romanya sence nasıl bir takım? Bizi zorlayabilir mi?
Şöyle, Romanya zaten buraya Uluslar Ligi kontenjanından geldi. Uluslar Ligi'nde kendi grubunda lider olmuştu. Bu sebeple Dünya Kupası elemelerinde oynadığı maçları bence tam anlamıyla baz almamak lazım. Çünkü ben nasılsa playoff'tayım dedi. Dünya Kupası elemelerindeki rakibi Avusturya'ydı. Baktığın zaman Avusturya Romanya'dan güçlü bir takım. Lucescu şunu düşünmüş olabilir. Avusturya zaten Dünya Kupası'na direkt olarak katılır. Ben zorlasam zorlasam playoff'a giderim. Zaten playoff'a gidiyorum deyip bence çok zorlamadılar. O yüzden üçüncü bitirdiler. O yüzden Romanya'nın Dünya Kupası elemelerindeki performansını pek baz almamamız lazım. Kadro değerine baktığımız zaman çok güçlü bir kadro da değil. Yani bir on iki milyon euro değerinde Andrei var. Deniz Men var on milyon değerinde. P S V Eindhoven'da oynayan, onu hatırlıyorum. Bizim ülkemizde top oynayan şu anda Hagi, Draguş, Rize Spor'dan biri daha vardı. Adı aklıma gelmedi şu anda. Onlar falan var. Hagi'den çok bir beklenti var. Şimdi Romanya'ya baktığımız zaman bin dokuz yüz seksen beşte bir kere playoff'ta karşılaşmışız. Yine Lucescu bildiğim kadarıyla takımın başındaymış. Orada biz elenmişiz. Tarihimizde de en çok yenildiğimiz takım Romanya. on beş mağlubiyet miydi, on dört mağlubiyet mi ne almışız? Ama mesela bir skor verecek olsam üç bir, üç iki gibi bir galibiyetle Slovakya ya da Kosova. Büyük ihtimal Slovakya gelecek oradan. Slovakya gelirse de Romanya'dan daha zorlu bir rakip olduğunu düşünüyorum. Almanları kendi evinde bir sıfır mağlup ettiler. Biz de deplasmanda oynayacağız eğer Slovakya ile karşılaşırsak. Romanya maçını geçeriz ama Slovakya maçı en kritik maç bence. Asla küçümsemememiz gereken bir maç ve biz de Dünya Kupası'na gitmek istiyoruz. yirmi iki yıldır gitmiyoruz. Ben bile doksan altı doğumluyum. iki bin iki Dünya Kupası'nı hayal meyal hatırlarım. O abilerimi falan izlerken yanında izlerdim ama o zamanlarda daha futbol nedir ne değildir, kurallar ne bilmediğimizden gol olduğumu seviniyorduk. Hayal meyal hatırladığım bir şey. O yüzden Dünya Kupası'nı milletçe, ülke olarak görmek istiyoruz.
İhtiyacımız da var bence.
Tabii.
Peki bu Romanya maçını hangi şehrimizde oynamalıyız sence? Senin gözünde öne çıkan bir şehir var mı?
Ya şöyle, milli takım genellikle Anadolu'da oynamayı tercih ediyor. Hem elemeler olsun hem Uluslar Ligi olsun. Ama Anadolu maçlarında oynanması sebeplerinden biri mesela Konya'da daha çok oynanıyor.
Hı hı.
Genellikle Konya, geçen Kocaeli'de oynandı, Bursa'da oynandı.
Eskişehir'de oynandı, Samsun'da oynandı.
Siz zaten Bursa'ya gittiniz. Yani Emirhan'ın falan da dediğine göre Bursa beklediği bir taraftar performansı olmadı. Çünkü genellikle hep sponsorlara satılmış. Taraftara üç bin dört bin bilet ayrılmış. Böyle bir şey olacaksa bence o zaman Anadolu takımları şeylerine, statlarına vermeyin. Yani sponsorla ayarlayacaklarsa Sırf izlemeye gideceklerse. Çünkü orada biz rakibi baskı altına almamız lazım. Ben Anadolu'da oynanmaması taraftarıyım. Oynanırsa da İstanbul'da Rams Park'ta oynanması taraftarıyım. Hem stadın atmosferi açısından, çünkü Rams Park'ın atmosferi stat şekil olarak da rakibi baskılamak anlamıyla da çok iyi. Aynı zamanda kapasitesi de İstanbul'da olimpiyattan sonra en yüksek. Zaten olimpiyata aman.
Allah korusun.
Ama Allah korusun olimpiyata olimpiyata çıkacaksa hiç maça da çıkmayalım. E, hiç gerek yok.
Ben ama mesela Rams Park konusunda kafamda soru işaretleri var benim.
Ne gibi?
Geçenlerde Macaristan maçı Rams Park'ta oynanmıştı. Bence istenilen o atmosferi yaratamamıştık İstanbul'da. O yüzden benim kafamda soru işareti Rams Park. Bence Anadolu'da oynanması bir adım daha mantıklı geliyor. Yani şu maçı Sakarya'ya versen belki kapasite olarak daha küçük.
Doldurur.
Hani Rams Park'a göre küçük.
Ha, stat olarak söylüyorsun.
Aynen, ama sana oradaki o tabiri caizse cehennemi yaşatır. Ya da bunu ya hangi Anadolu iline versen o cehennemi yaşarsın bence.
O zaman Konya'ya versinler.
Yani şöyle bakmak lazım. Konya milli takımımıza uğurlu da geliyor. Ama iyi bir atmosfer istiyorsak, gerçekten taraftar atmosferi istiyorsak Bursa'yı gözüm kapalı yazarım.
Bursa'nın da stadı güzel. Kapasitesi de yüksek. Bursa'da olabilir. Ama sıralama yapacak olursak ben Rams Park, Bursa ya da Konya. Üçünden biri. bir iki üç diye sıralarsa. Önceliği Rams Park'a verirdim İstanbul'da oynansın diye.
Anadolu'daki maç günleri daha farklı oluyor. Şehir daha farklı uyanıyor o güne.
Tabii.
İstanbul'da onu hissedemiyoruz. Yani ben şahsen Macaristan maçında onu hissetmemiştim. O yüzden ben dediğim gibi Anadolu'da oynamak daha mantıklı geliyor bana. Peki biliyorsun ki Montella Hoca geldiğinden beri milli takımımız aslında forvetsiz oynuyor. dört altı sıfır oynuyor. Hoca bu taktiği seviyor. Demirspor'da da bunu oynatıyordu. Sence forvetli mi oynamalıyız, forvetsiz mi?
Her hocanın kendine göre bir futbol aklı var, futbol sistemi var, taktik zekası var baktığın zaman. Montella geldiğinden beri milli takımda, hatta bir ara işte Barış Alper Yılmaz'ı ileride oynuyor.
Hırvatistan maçı ikiye.
Evet, orada oynattı. Kerem Aktürkoğlu'nu deniyor mesela bazen. Euro iki bin yirmi dörtte hatırlarsan işte Cenk Tosun'u niye almadı, Semih Kılıçsoy niye oynamadı vesaire vesaire diye eleştiriler alıyordu. Demek ki adamın taktiksel sistemine uymuyor. Bunda da şu anda başarılı ilerliyor. İspanya'nın ilk maçını saymazsak.
Evet.
İspanya maçı tamamen bir fiyaskoydu. Taktik anlamında da bir fiyaskoydu. Genellikle Montella'nın oyununa baktığımız zaman hızlı paslaşmalar, hızlı kontratak, kanatlardan içeri sokulma veyahut da şutla maçı almaya çalışıyor. Hızlı bir oyun. Çünkü kanatlarımız hızlı. Kenan hızlı baktığın zaman. Sağda Yunus oynasa Yunus hızlı. Kerem oynasa solda hızlı. Hızlı pırpır ayak dediğimiz oyuncularımız var. Bunlarla hücuma katılıyor. Orta sahada güçlü. Hakan, Orkun, İsmail, Salih böyle isimler var. Havadan genellikle çok oynamıyor. Yerden oyun tercih ediyorlar ve havadan oyunu, golü korner ve duran toplardan bulalım mantığında ilerliyor Montella. O yüzden böyle bir sistemi oturttuysa playoff'larda işe yarar. Dünya Kupası'nda büyük takımlara karşı bir B planı da oluşturması lazım. Belki yemeyebilir çünkü bu sistem.
Hemen son iki sorum kaldı, onları da sorayım abi. Senin için hangisi siniyor? Finalde Slovakya ile oynamak mı yoksa Kosova ile mi?
Kosova ile.
Değil mi?
Kosova'yı daha garanti görürüm. Yani bir sürpriz yapar Kosova Slovakya'yı geçerse bizim için daha iyi olur.
Bence de.
Kosova deplasmanı Ve bize yabancı da olmaz Kosova deplasmanı.
Yani.
Yani orada yaşayan Türkler de var. İki Müslüman ülke baktığın zaman. Yabancılık da çekmeyiz orada. Ama Slovakya bilmiyorum, bazen böyle şey takımlar bize çok ters geliyor. O yüzden ben Slovakya ile değil de Kosova ile oynamayı tercih ediyorum.
Son olarak sence Dünya Kupası'na gider miyiz?
Bence gideriz.
Bence de gideriz.
Yani Slovakya'ya karşı oynayacağız diye düşünüyorum ben. Ama oradan böyle uzatmalarda, penaltılarda kalmadan uzatmalarda bir sonuç alarak gideceğimizi düşünüyorum. Yani inanılmaz bir duyguyla gideceğiz diye düşünüyorum ben. Hani İzlanda maçını hatırla, Selçuk İnan'ın free kick falan. Böyle bir duyguyla Dünya Kupası'ndayız diye artık maçın spikeri kim olacaksa öyle bağıracaktır. Biz de gol sevinciyle. Bakalım inşallah gideriz.
İnşallah abi.
Sizce milli takımımız Dünya Kupası'na gidebilir mi? Romanya'yı geçersek rakibimiz kim olur? Ve son olarak da şunu da sorayım. Romanya maçı hangi statta, hangi şehirde oynanmalı? Yorumlara yazmayı, bizi takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.